Komşuluk hakkı ve komşulara yardım. Bil ki komşuluk, İslam kardeşliğinin ötesinde bir hakkı iktiza eder. Müslüman komşunun İslam kardeşliğinin dışında bir de komşuluk hakkı vardır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar. Komşular üç kısımdır. 1. Bir hakkı olan komşu. 2. İki hakkı olan komşu. 3. Üç hakkı olan komşu. Üç hakkı olan Müslüman ve akraba komşudur. Bir komşuluk hakkı, bir İslam kardeşliği hakkı, bir de akrabalık hakkı vardır. İki hakkı bulunan, akraba olmayan Müslüman komşudur. Bunun bir komşuluk hakkı, bir de İslam kardeşliği hakkı vardır. Bir hakkı olan komşuysa putperest komşudur. Bunun sadece komşuluk hakkı vardır. Görüldüğü gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sırf komşu olduğu için Müslüman olmayana da bir komşuluk hakkı tanımaktadır. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Komşuna iyilik et, selamet bulursun. Cebrail aleyhisselam bana komşu hakkında tavsiyelerde bulunmaktan geri durmazdı. Öyle ki ben komşuyu komşuya varis kılacağını zannetmiştim. Kim Allah Celle Celaluhu'ya ve kıyamet gününe iman ediyorsa komşusuna ikramda bulunsun. Komşusu kendisinin şerrinden emin olmayan kişi iman etmiş olmaz. Kıyamet günü muhakemesi görülecek ilk hasımlar komşu olanlardır. Komşunun köpeğini incittiysen komşuna eza ettin demektir. Allah ondan razı olsun. Bir defasında İbni Mesud'a bir adam geldi ve dedi ki, benim bir komşum var. Bana eza veriyor, sövüyor, beni sıkıntıya sokuyor. İbni Mesud ona şu cevabı verdi. Git. Eğer o senin şahsında Allah Celle Celaluhu'ya asi oluyorsa, sen onun şahsında Allah Celle Celaluhu'ya itaat et. Bir ara Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme dendi ki, filan kadın gündüz oruçludur, geceyi namazla ihya eder. Bununla beraber komşularına eza verir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. O cehennemdedir. Bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi. Komşusunu şikayet ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dediler ki, sabret. Sonra üçüncü ve dördüncü defasında eşyanı yola at buyurdular.
Adam da öyle yaptı. Gelip geçenler ona sana ne oldu diye soruyorlar. Komşusu ona eza etti cevabını alıyorlar. Bunun üzerine Allah ona lanet etsin diyorlardı. Bu durum üzerine ona eza eden komşusu geldi ve eşyanı al, Allah'a yemin ederim bir daha yapmayacağım dedi. Zühri rivayet eder. Bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi. Komşusunu şikayet ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 40 ev komşudur diye caminin kapısında tellal bağırmasını emretti. Zühri der ki, 40'ı şöylece, 40'ı şöylece, 40'ı şöylece, 40'ı şöylece ve dört bir yanı işaret etti. Komşuluk hakkı sadece komşuya eza etmemekten ibaret değildir. Komşu için ezaya katlanmak da lazımdır. Çünkü kendisi komşusuna eza etmemiş olmakla bir hak eda edilmiş sayılmaz. Komşu için sadece ezaya katlanmak da kafi değildir. Aynı zamanda komşuya rıfk ve mülayemetle muamele etmek, ona hayır ve sadaka elini uzatmak da lazımdır. Çünkü denir ki, kıyamet günü fakir komşu, zengin komşunun yakasına yapışır ve der ki, ey Rabbim, sor buna, niçin şer'an bana vermesi gereken şeyi vermedi? Kapısını niçin bana kapadı? Birisi evinde çok fare olmasından şikayet eder. Kendisine bir kedi bulundursaydın derler. O kendisine böyle diyenlere şu cevabı verir. Farelerin kedi geldiğini duyup da komşuların evlerine kaçmalarından ve böylece ben de kendi nefsim için yapılmasından hoşlanmayacağım bir şeyin başkalarına yapılmasından hoşlanmış duruma düşmüş olmaktan korkuyorum. Komşuyla karşılaşınca selamla söze başlamak, sözü çok uzatmamak, çok soru sormamak, hastalandığında ziyaretine gitmek, musibete duçar olursa taziyede bulunmak, onunla beraber sabırlı olmak, sevinçli anlarında kutlamak, onun sevinciyle sevinmek, hatalarını görmeyi vermek, evini gözetlememek, evinin duvarına bir şeyler koymak ve asmak suretiyle onu rencide etmemek, ona ait yerden su almamak, evinin önüne çöp ve süprüntü dökmemek, geçiş yollarını herhangi bir suretle daraltmamak, herhangi bir suretle evine bakmamak, Duyduğu aile sırlarını ifşa etmemek, lüzumunda onun mertliğine söz kondurmamak, kendisi bulunmadığı zaman evini korumak, onun aleyhinde söylenen söze kulağını kapamak, mahremine ait hususlarda gözünü yummak, hizmetçisine bakmamak, çocuğuna lütufkar sözler söylemek, dini ve dünyevi meselelerde bilmediği hususlarda onu irşad etmek de komşuluk hakları cümlesindendir. Resul aleyhisselam buyurdular: Biliyor musunuz komşunun hakkı nedir? İane isterse ianede bulunacaksın. Yardım isterse yardım edeceksin. Borç isterse vereceksin. Fakir düşerse yardımına koşacaksın. Hasta olursa ziyaretine gideceksin. Vefat ederse cenazesine katılacaksın. Hayırlı bir şeye kavuşursa kutlayacaksın. Bir musibete maruz kalırsa taziyede bulunacaksın. Müsaadesini almadıkça evini onun evinden yüksek yapmayacaksın. Zira bu takdirde onun evinin hava almasına mani olmuş olursun. Ona eza vermeyeceksin. Bir meyve aldığın zaman ona da vereceksin. Şayet veremeyeceksen aldığın meyveyi ona göstermeden evine sokacaksın. Çocuğunun eline yiyecek bir şeyler verip de sokağa salmayacaksın. Olur ki aynı şeye komşunun çocuğu nail olamaz da bu yüzden arada düşmanlık peyda olur. Pişirdiğin yemekten komşuna da veremeyeceksen tencerenden çıkan yemek kokusuyla onu rahatsız etmeyeceksin. Biliyor musunuz komşunun hakkı nedir? Varlığım kudret elinde bulunana yeminle söylerim ki komşu hakkını ancak Allah'ın merhametine mazhar olan kimseler ödeyebilir. Allah rahmet eylesin. Mücahit anlatır. Bir ara Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah'ın yanındaydım. Oğlu da vardı. Bir koyun kesmiş, yüzüyordu. Babası dedi ki, koyunu yüzdüğün zaman Yahudi komşumuzdan başla. Abdullah oğluna söylediği bu sözü birkaç kez tekrarladı. Nihayet oğlu, kaç defa söylüyorsun baba dedi. Bunun üzerine Abdullah dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşu hakkında bize o kadar öğütlerde bulunurdu ki biz komşuyu komşuya varis kılacağını sanırdık.
Hişam der ki, Hasan-ı Basri Hazretleri kurban etinden Yahudi ve Hristiyanlara verilmesinde bir mahsur görmezdi. Allah ondan razı olsun. Ebu Zer anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana vasiyet etti ve dedi ki, bir tencere kaynattığın zaman suyunu bolca koy. Sonra komşu evlerindekilere bak. Sayılarına göre bir miktarda onlar için ayır.